Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar, eğer beni anlıyorsanız videolarımın devamı için abone olmayı ve videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınız çok önemli benim için. Bekliyorum ve bütün yorumları okuyorum arkadaşlar. Bu soru tipine bakacağız. Şimdi bu soru tipinde bir problem var. Bu probleme bir odaklanacağız. Biz burada çevre akımları yöntemini kullanacağız soruyu çözerken. Şimdi dikkatlice bakın. Buradaki bizim sıkıntımız şu. Ben burada KVL yaptığımda, Kirchhoff'un gerilim yasası yaptığımda diyelim ki burası V1 olsun. Buraya da V4, burası V2, burası V3 olsun. Problemimiz şu arkadaşlar burada. Şöyle yönleri vereyim. KVL'e başlayalım. Buradan dönüş yönünde ilk işaretimi alıyorum. Eksi 20. Yine ilk işaretimi alıyorum. Dönüyorum. Artı V1. Buraya geliyorum. Arkadaşlar ben burada voltaj olarak ne yazacağım? Bir şey yazamıyorum. Biz burada herhangi bir voltaj tanımı yapamıyoruz. Yaptık diyelim. Buraya diyelim ki Vx olsun. Arkadaşlar ben bu Vx'i akım çarpı direnç halinde nasıl yazacağım? Yazamıyorum yine. Yazamadığım için arkadaşlar ben burada Süpermesh yapmam gerekiyor. Süpermesh'i nasıl yapacağım? Bakın burayı atlıyorum. Çok dikkatli bakın. Bu çevreyi böyle alıyorum arkadaşlar. Direkt bu şekilde alıyorum. Şöyle artı eksi de unutmayalım. Başlayalım. Eksi 20 artı V1. Şöyle burayı da artıdan eksi ediyorum. Artı V2 artı V3 artı V4 eşittir 0. KVL'i yaptım. Şimdi buradaki voltajları akım çarpı direnç şeklinde yazıyorum ama çok dikkat edin, bunlar çevre akımları olacak. Yani mesh akımları. Şimdi eksi 20'yi bırakıyorum. Zaten bu benim için bir değer. Artı V1 yazacağım. V1'e bakıyorum. Buradaki çevre akımları neydi arkadaşlar? Bu çevreden dönen akımlar. Yani buradan I1 dönüyormuş bu şekilde. Buradan da I2 dönüyormuş. Bu V1'i akım çarpı direnç şeklinde yazıyorum. 2 I1'im var. Artı burada I2 çarpı 1 var V2 için. Direkt I2 yazdım. Artı V3'e bakıyorum. Neymiş? 4 I2'ymiş. Buradan çünkü I2 akıyor. V4'e bakıyorum. Buradan da dikkat edin yine I1 dönüyor. 3 I1'im eşittir 0. Şimdi toparlarsam eşittir 0. 20'yi diğer tarafa atıp burayı her tarafı 5'e bölersem I1 artı I2 eşittir 4 oluyor. Tamam. İlk denklemimi buldum. İkinci denklemimi nereden bulacağım? Çok basit. Direkt biz buradaki süper mesh'ten bulacağız aslında. Süper mesh'i atla. Yani burayı süper mesh yapmak için bu akım kaynağını atladık ya. Bakın burada I2 dönüyormuş, I1 dönüyormuş buradan. Buradan da geliyor aslında I2 dönüyor. Ben aynı yöndeyse artı alıyorum. Ters yöndeyse eksi. I1'im ters yöndeymiş 2 amperle. Eksi I1 alıyorum. I2 aynı yönde artı alıyorum onu. Eşittir Neymiş? 2 amper. İkinci denklemim de bu arkadaşlar. Ne yaparım? Taraf tarafa toplarım. 2I2 eşittir 6 amper. I2 eşittir 3 amper. Sonra siz bu I2'yi alıp şuraya da koysanız direkt I1'i buluyorsunuz. I1 de eşittir 1 amper. Bu kadar arkadaşlar. Akımları öğrendiniz. Ben devrenin her yerinde her şeyi artık bulabilirim. Süpermesh'im de bu kadar. Bol bol soru yüklemeye çalışacağım vaktim oldukça. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, eğer beni anlayabiliyorsanız arkadaşlar kesinlikle yorumlara belirtmeyi unutmayın. Bunlar benim için çok önemli arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Kolay gelsin.